Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan balığı yapacağız. Videomuza başlayalım. İlk olarak patlıcanlarımızı soyalım. Bıçakla patlıcanlarımızın birkaç yerinden delerek tuzlu suyu alalım. Bütün patlıcanlarımızı aynı işlemi yaptıktan sonra yumuşayana kadar haşlayalım. Haşlanan patlıcanlarımızı ocaktan aldıktan sonra soğuk suya alıp bir süre bekletelim. Şimdi patlıcanlarımızı bulayacağımız mısır ununa bir tatlı kaşığı tuz atıp iyice karıştıralım. Soğuk suda bir süre bekledikten sonra aldığımız patlıcanlarımızı çatalla ezerek fazla suyunu çıkaralım. Daha sonra her yerine gelecek şekilde mısır ununa bulayalım. Şimdi kızgın yağda patlıcanlarımızı iyice kızartalım. Patlıcanlarımız kızardıktan sonra servis tabağımıza alalım. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurt dökelim. Üzerine pul biber serptikten sonra sunuma hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun.